Yakından bakabilir miyim? Tabii ki buyurun. Sen bu yüzündekilerini bilerek mi yapmış yani resmen? Ne yapmış ne var orada? Şurada lekeler var. Bak bir şurada mavi var, şurada mavi var. Şu, bilerek şu yapmış. Çirkin şey, göstermeye çalıştı çünkü beni başardı yani. Sen boş yani. sen takma ya. Sen nesin öyle? Yani? O kendi performansını yansıtıyor. Sen üzülecek bir durum. Ben ona neler yapacağım? Senin güzelin benim zaten. O senin performansını yansıtıyor. Başka bir şey değil yani. Eyeliner'da bir sıkıntın var. Biri kısa biri uzun. Bakabilirsin sen de. Olabilir. Yani. Ee, yani öyle diyorsun. şimdi mi? şöyle bir şey söyleyeyim. Herhalde... Ee, bir tek çabalayan kendimi görüyorum ben burada. Neden dersen... Şimdi şöyle bir şey var. Ekstra... Ee, yani... Zaten geldiği zaman göreceksiniz. Farklı bir şey çıkartmak için... Kendimi paraladım burada. Kendimi paraladım. Yani standart... Bu da aynı şekilde sadece e, yanaklarını çok beğendim. Yanakları güzel. Olmamış Meşke demiyorum. Olmuş, değil mi? Ya yani güzel olmuş. O, makyajı olmamış demiyorum. Sadece yani şunu anlayamıyorum ben. Biz bunları zaten hepimiz yani kendini biz kendimize güvenmesek, kendimizi ispatlamasak buralara kadar çıkıp gelmeyiz. Yani konsept uymamış mı? Ben... Olmuş. Ya şimdi sadece, şöyle diyeyim. Şimdi, abartı yapılır. Bir dakika. Ha. Şöyle bir şey söyleyeyim. Yani olabil, olabilitesi var. Yani sen böyle yorumlamışım, ben öyle yorumlamışım. O Şu anda bir şey. parlaklık görünmüyor mu? Yani görünmüyor. ben abartı bir şey yapmak istemedim. Yanlış Yalnızca... bak an anlatıyorum, dinlersen anlayacaksın. Bu da olabilir. O öteki uç da olabilir. İki Şimdi kendi manki modelinle kıyaslama. Ya şu an benim bizim model bu şu anda. Bu modele kıyaslama. Keşke kendini sevinirim. daha çok gösterebileceğin Mesleğini Yani... Kendimi şu an gösterdim mesleği, ben. ben. ben öyle düşünmüyorum. Ya abartma ya, değil. Kötü Yarın demiyorum. yaparım. Dün yapı yaptım. Sen öbür gün misal. Şey, Ama standı. bugün yapmak istemedim. Pazartesi Çünkü Çünkü kâhsülleri bayağı, bayağı, bayağı oldu. Şey, cuma, yani hep, hep aynı. Sen makyöz olma. Bu günlük yapılacak bir makyaj değil. Allah. Yanlış konuşuyorsun. Sen işi bilmiyorsun. Kesinlikle Allah Kesinlikle Allah. Bilmiyorsun. Öyle mi? Bu günlük kula... Siz o, de görüyoruz. Bak, bir şey söyleyeyim mi? Bak. Ben sana bir şey Senin söyleyeyim. Senin yüzünde ben de daha makyajı... çok makyaj var makyajdan. Bir tek yanakları... Bak bu, bu ışıltı var ya... Hı hı. ...o saça geldiği zaman leke yapar. Bitti. Anlatabiliyor muyum? O saça geldiği zaman leke yapar. Niye Bir rüzgar zaman. yapıştırır. Sen bunu Neye bilmiyorsun. Sürdüm? Evet. Niye sürdün o zaman? Bilmiyorum, sen biliyorsun. Çok biliyorsun, evet, görüyor musun? ben biliyorum. O yüzden... Gerçekten görüyoruz yani. Için. Ay seninle aynı yerde yarıştın mı? Gerçekten bah, bah, kendime bah, inanamıyorum O zaman ya. yarışma. Güle güle. Ay gel. inanamıyorum yani kendime. Haydi. Yorumlara devam edelim. Evet. Ee, Pelin dedi ki... Ben makyaj konuşmayacağım bu arada yanlış anlamıyorum. Ben anlamam makyajdan. Ben anladığım için konuşuyorum. Evet. Dediniz ki dakikalar aynı. Yapan var yapamayan var. Evet. Evet saçta yapan var yapamayan var. Çünkü ben bunu bugün o kadar çok büyük yürekle söylüyorum ki... ...sanki bugün tek değişimi ben yapmışım. Sanki bir tek burada ben yarışmışım. Çünkü Ferit Tural aynı şekilde düz kesmiş. Önlerine fıkat vermiş. Ee, neydi Necati? Los mıydı? Lap mıydı? Lop mu löp mü? Lop. Lop kesmiş. Fresh kat vermiş. Bilmiyorum abi. Yani... Bir şey söyleyeceğim. Değişim neye göre oluyor? Aynen bir dakika kardeşim. adım adım gidiyor. göre neye göre oluyor? Şimdi değişim. Dükkanda değiliz. Burada yarışmadayız. Vuruyoruz ya arada bir hani. Değişim yapıyoruz. Şimdi bizim burada zaten e, oraya minare dedikse orada bir bahane bulacağız. Şimdi o başka bir şey. Bunu hepimiz kabul edelim. Ama sadece değişim ben yaptım. Biz burada, yanlış olur. Biz burada e, Türk temsilince böyle kendimizce bir teknik arıyoruz, kendimizce daha iyi ne olabilir bunun işçisini sallıyoruz. Kaldırdınız ayağı ya da oturarak düz bir kesim yaptınız makinayla. Sonra inceltiniz mi görmedim bilmiyorum. Makineyle ben mi? Kendi modelimle. Makineyle. Makası bir kesim yere düşürdü makine ha, Makası yere düşürmüştü değil mi? Doğru pardon. E, düşürebilirim olabilir. Çok çünkü normal emkali, tabii ki. Makasınıza vardı. makasınıza yazık çünkü benim makasım düşerse yapacak bir şey yok. Çok Yenisini kötü. alırım ya param var Allah çok şükür. diyeceğim o ki çok daha iyi olabilirdi. Saçta kaynak var. Kat verebilirdiniz. Kaynağı sökebilirdiniz. Bambaşka bir değişim yapabilirdiniz. Her şey yapabilirdiniz. Hanımefendinin perçemi Hanımefendi, zaten geldiği geldi. yakıştırdığım için bunu yaptım. Geldi, da çok beğendim, beğendim. memnun kaldı. Burada kimse Sizin diyemez fikirleriniz... ki. Bir dakika. Hayır da niye bağırıyorsun? Bir saniye Sen ama ya. Sen bana bağırıyorsun. Tamam bir dakika. Neden bağırıyorsun? arıyorsun? Ama Kadına saygı. Saygılı. Hayır Sa farkında ben... mısın karşında kadın Bakın, olduğunu? Bakın ben anlatmaya çalışıyorum. Hayır karşında kadın olduğunu farkında mısın? Nasıl bağırmak koya? Bir dakika. Ama dinlemiyorsunuz. Kabadayı. Ha bağırmak mı yani susturmak? O zaman bir saniye. Yani ön taraflarda hanımefendi geldiği günden beri bir perşem var yana ayrılıyor. Bu düz bir şekilde öne kesilirdi. Hanımefendinin önünü bu sefer ortadan ikiye ayrılmış göremezdik. Çünkü konseptimiz kesim. Evet. Hazır gelmiş kesim keserdik yani. Evet. Ben olsam öyle yapardım. Elinize evet. sağlık. Peki. Teşekkürler. Eline sağlık. Teşekkür neden ederim. Neden? Düz son değil. Arkayı toplayacağım için biraz dalga verdim hafiften. Şu an yani, benim beniminde dalgasayını bana, bana peki neden dalgadan girdin? Düz fön çekebilirim evet. Necati şimdi, ben de çekeyim. Düz fön çekebilirim şimdi çekeyim. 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 Şimdi çekeyim. Şimdi ben de çekeyim. Ben de çekerim. Sorun yok. Demek istediğimi anladın mı Ama ben sana dalgadan girmedim. Bir öyle bir şey Dedi yapmadım. Ki, düz fön olmadığı için hataları görünmüyor dedim. Hayır ben öyle Sen bir şey demedim. Demedi öyle bir şey. Yanlış. Ben öyle bir şey demedim. Ben demedim öyle bir şey. Asla. Ferit söyledi onu. Tamam onu geçiyorum. Çok tok tok duruyor. Uçtan tane belki biraz daha incelsen daha yumuşak durabilirdi. Doğru. Ee, ya genel anlamda benimkiyle aynı. Öyle ciddi bir değişim yok. Evet. Düz kesim, kesim yaptım. Santim. Evet birazcık aralardan inceltme yaptım makasla. Uçtan tane biraz daha inceltebilirim. Ara makas yapmadım ama. Eline sağ ol. Seda. Ee, benden farklı makyaj istiyorlar ama ee sıradan bir makyaj günlük makyaj ee, Emine sen bu makyaj ille de günlük kullanılmaz diyorsun ama yazın çok da rahat kullanılabilir bu evet, makyaj evet. E, ee, Emine burada makyaj konusunda profesyoneller biziz o yüzden bil, Belli bil, bilmeyebilirsin çok normal çünkü bu senin alanın değil öyle mi? Ee, evet öyle ben makyajlık eğitimi de aldım bunu söyleyeyim bu arada ee, konsept gözde ışıltıydı yüzde ışıltı değil zaten yüzdeki de ışıltı değil ıslak makyaj e, ee, sedefsi bir görüntü var sıradan. Yani günlükte çok çok rahat kullanılabilecek bir makyaj. Ee, makyajı alakası ıslak makyajın güzel bir örneği biraz daha hafif uygulanırsa. Ama o ıslaklık ışıltı da vermiyor mu? Yani aydınlık vermiyor mu? Ee, bence ışıltı olarak durmuyor. Yani Özgan'ın bakarsanız böyle vıcık vıcık duruyor. Vıcık vıcık duruyor. Yani şöyle çok fazla Beğenmeni altını kullanabilirsin tabii her zaman. Tamam mı? Tamam. Buyurun şimdi buyurun. Yorumdan nizahi bir soru sormak istiyorum size. Bir make-up artisti olarak e, hanımefendiye bu makyajı yaptınız. E, bu makyajla nereye gidebilir mesela? Sahilde e, arkadaşlarıyla meyve suyu içebilir. Meyve i̇şte. suyu? Evet. Mısır yağı? altında. Az önce... Denize gidilmez dedi. Bakın sahilde diyorum. Ha sahilde. Sahile gece mi gidiyor? Şimdi, sahilde, sahilde şöyle gidiyor mi? Sahile, sahile gece gidiyoruz. Şöyle diyorum ama. Sahile gece gidiyoruz. O zaman o zaman ayrıntılı. Doğru, sabah sabah parantez açıp sahilde gece. Gündüz gidemezsin. Hayır si gece gidebilirsin. Misin? Ayrıntı geçin. Sahile zaten gece. İlk söylediğinden